Evet, deminki videoda tam görünmemiş anlatmak istediğim. Devam ediyoruz. <clears throat> Ne demiştik? Kaval vururken, bak düz gardtayım, sol ayak önde, sağ ayak arkada. Sağ elini kullananlar için. Solaklar da sağ ayak önde, sol ayak arkadadır. Evet. Solak olmayanlar düz gard böyle dedik. Sol ayak önde, sağ ayak arkada. Şimdi burada, yani sağ elle yazı yazıyorsan sol ayak önde, sağ ayak arkada. Sol elle yazı yazıyorsan sağ ayak önde, sol ayak arkada. Duruş bu şekilde. Şimdi düz gardlar için, sağ elini kullananlar için böyle duruyorken ne dedik? Kaval vururken çok önemli. Çok çok aşırı sert vurmak değil mesele. Bak, bunu dıştan getireceksin ve biraz evvel ne dedim? Diz vuruşlarda kırık dik olmayacak. Şunu demek istedim bak. Tekvando'da falan tekme atarlar şu şekilde atarlar, çekerler bak. Bak diz, bak görüyor musun? Komple düz oldu ama Muay Thai kickbox'ta bak bu şu düz olmayacak. Bak iyi dinle, vuruş esnasında bak gördün mü açıyı? Kırık kaldı. Bak gördün mü? Neden bunu yapıyoruz? Çünkü eğer ki bak bu şekil olursa darbe tam bacağın yanına gelir. Rakip buna direnebilir. Ama bunu kırık bırakırsan darbe buraya değil, hafif ön tarafa gelir. Ön tarafa geldiği için de daha büyük basınç yapar. Bak büyük hasar verir. Buradan yine rakip dayanabilir. Ama rakibin şurasına gelirse darbe arkaya itiyor, bacak gitmiyor. Bak hasar verir. Evet, bunu anlattık. Bir de bunun kırık olduğunu söyledik. Kırık bak. Kırık olduğunu söyledik. Bir de ne dedik? Vuruş yapacağınız zaman şu açıyı sabitliyorsunuz. Vücut dönecek. Vücut dönecek. Gövdenizle aşağı doğru eğilecek. Arkaya doğru aşağı doğru eğilecek. Buradan evet. Şimdi ne dedik? Buradan bir şey daha diyecektik. Dur bakayım. Kaval kaval. Ne diyorduk ya? Ha, bak kafam durdu birden. Kaval kaval ne diyorduk? Bir şey diyecektim ya. Kavalı vururken. Ha. Şimdi tekmeyi atarken, tekmeyi atacağız ya. Tekme atılırken kolların durumu, kollar sabit değil yani. Nasıl sabit değil? Örnek vereyim. Bak tekme atarken kolların durumu.
Tekme atarken kolların durumu. Yani ben tekme atıyorum mesela, kollar böyle sabit, tekme böyle atılmaz. Bu şekilde dururken eğer ben sağ ayağımla tekme atıyorsam, bak böyle duruyorum ya ben düz gardta, sağ ayağıma tekme atıyorsam, bak sağ kolum böyle gidecek ileri doğru, diğer kol çeneye gelecek. İster kafaya tekme de olsun, ister bacağa tekme olsun, ister bele tekme olsun. Sağ tekme mi atıyorum bak, kolların durumu bu bak. Bak, duruş bu. Sağ kol ileri gider, sol çeneye gelir. Eğer ki ben sol tekme atacaksam, düz gardtan göstereyim. Sağ tekme atacaksam bak hangi bacağımı atıyorsam o kol ileri gidecek bak. Bak sağ ileri gitti, sol çenede. Düz gardtan solla tekme atacağım. Bak bu sefer sol kol gitti ileri. Bak diğeri çenede. Düz gardtan. Ters gardtan göstereyim. Sol tekme atacağım. Bak. Bak. Sol tekme atıyorken sol kol ileri gider, diğeri çeneye gelir. Ters gardtan. Evet. Sağ atıyorum mesela. Sağ atıyorum. Bak sağ kol gitti, diğeri çeneye geldi. Bu tekme de genel kaydı. Yani daha güçlü vurabilmek için. Bu biraz evvel söyledim şey ama bu çok önemliydi bak. Onu bir daha göstermem lazım. Düz gardtan duruyorum böyle. Bu şekilde vurursan öndeki ayakta bak güçlü bir vuruş olmaz. Ama bak bunu 1, 2, 3 şekilde vurursam 1, 2, 3 güç alırım. Öndeki ayakla. Evet, kavalı bu şekilde diyoruz. Burada size söylemek istediğim en önemli şey, kavalda söylemek istediğim en önemli şey, tekvandodaki gibi değil. Yani vuruş hızı o kadar önemli değil. Bacağınız vurma anında dizden belli bir oranda kırık olacak. Tam kilitlenmeyecek. Bu daha bir etki yapar vuruşlarda. Bir de çok önemli nokta, tekme dıştan, abartılı bir şekilde dıştan gelecek. Yani çok aşırı hızlı vurmanıza gerek yok. Dıştan beri. Dıştan beri, tamam mı? Yani şöyle tekme, yani abartılı yani. Nasıl diyeyim abartılı? Solla vuracağım mesela. Bak tam buradan gelecek. Bak tam buradan. Yani şu. Gördün mü? Yani şu içten değil. Şu değil. Şu yok. Tam buradan bak. Dıştan bak. Şöyle bir çember düşün. Bir de şu kaval yere paralel gibi olacak. Yani şu. Yani şöyle aşağıdan yukarı değil de, tekme aşağıdan yukarı değil de sanki yere paralel gibi kavalınız. Abartılı bir şekilde şu.
Şu yok yani. Bak, aşağıdan yukarı yok. Tamam mı? Ne? Bak. Yere paralel gibi. Tamam mı? Bak. Okey. Bunu yaparsanız bir vurmaya indirirsiniz. Bak. Bak. Hem kırık kalacak dizden.